Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben de Ali.
Bugün GTA 5'in ilk bölümüyle karşınızdayız. Yeni yılın yani 2015'in ilk videosu.
Bugün 1 Ocak 2015.
Aynen. Şu anda ne yapıyoruz GTA 5'te? Ne işimiz var burada kanka? Banka soygunundayız şu anda.
İlk bölüm. GTA 5 direkt action'la başlıyor.
Aynen. Nadir başlayanlardan. Bazıları hikayeyle başlıyor, biraz sıkıcı gibi de. Kanka ne düşünüyorsun oyun hakkında?
Oyun hakkında düşüncelerim çok güzel bir oyun yani. Ben hep GTA serisini sevdim.
PlayStation 4 için almayacağız dedik de şu anda fikrimizin nasıl değiştiğini falan anladık.
Evet. Evet.
Kalkın lan ya. Şşt. Kalksana oğlum.
Nasıl kalksın lan?
Vurayım mı lan?
Uzaylı mı o?
Hadi. Hadi lan.
Elimizde niye deri eldiven var acaba?
Yok, banka soygununda olduğumuz için galiba. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz?
O Nokia 33.
<laughs> Yıl şu anda 2004 galiba. Ha, şurayı patlattık televizyonla.
O Nokia 33 10.
Ay telefonla. <laughs> Televizyonla.
<laughs>
<laughs> Şimdi paraları çalacağız tabii. Banka soygunu klasiği. Çoğunlukla FPS'de oynamaya çalışacağız. Çünkü PlayStation 4'te oynuyoruz. Biraz farkını gösterelim. Şuradan galiba. Parayı alacağız, para. Buraları daha önce oynadım. İlk bölümü sadece. O yüzden ne yapacağımızı biliyorum. Şu anda kimiz kanka biz? Michael mıyız?
Biz herhalde.
Şşt, çekil lan önünden. Aa, Michael'ız.
Ya bunun suratı çok kötü ya.
Diyor ki yüzünü görmüştüm, seni hatırlıyorum diyor. Şimdi diyor ki adam değiştirme öğretecek. Aşağı basılı tutuyorsunuz. Şu anda Michael sağdakine gitmek için sağ stick'i sağa doğru yapıyorsunuz. Sonra aşağıya bırakıyorsunuz. Sonra adam böyle kafasından vuruyorsunuz. <laughs> Bunu yapmak zorunda değilim diyor. Arkadaşlar Michael biraz şey ya kötü ama kötü de değil de adamları öldürmeyi pek sevmiyor ya. Kanka.
Ama orayı saçma yapmışlar biraz. Sen ölecektin.
Aynen. R1'le siper alıyormuş. Hadi lan patla. Ha. Abi patlamalarda şu anda hiç FPS düşüşleri görmedim. Polisler geldi bu arada.
Oğlum bomba kokusu buraya geldi.
Hadi bakalım. Aç kapıyı.
Ya da
Aptal olmayın diyor. Allah. Arkadaşlar oyunda böyle bir özellik var. Mesela şu anda siper alayım. Mermi değiştireyim. L2'ye bastım, direkt adamın nişan alıyor. Mesela bir daha adam öldürdünüz, bir daha bırakıp L2'ye basıyorsunuz, bir daha adamın nişan alıyor. Şu anda olmadı ama niye bilmiyorum. <laughs> Bir anda yaptım onu. Bir daha başka adamın nişan aldı. Bir daha başka adamın nişan aldı. Çok fazla olmadı aslında. Şu anda yaptım, adamın nişan aldı. Bir daha yaptım başka adamı.
Aa, orada adam var. Ölmemiş.
Abi GTA'da zor ölüyoruz biraz. Watch Dogs gibi değil hiç.
Watch Dogs'ta öksürüyor, iyileşiyor.
<laughs> Adam. Abi burada da çok yüksekten düşünce ölüyorsun da. Öksürmüyorsun. <laughs> Abi yine mi siz ya?
Ne geliyor mu? Çok saçma bir yerde ya, banka çiftlikte.
Yanlış çağrı yaptılar falan diyor. Allah.
Tek mermi.
Online'e başlayacağız. Kesinlikle başlayacağız. Çünkü bu oyun zaten çoğunlukla online oynanıyor. Ve siz de hikayeyi biliyorsunuz zaten. Ama şimdi daha PlayStation 4'te nasıl olacağını göstermek için yaptık.
Aha, ben bile bilmiyorum hikayeyi.
Evet, araba. Ben de. <laughs> PlayStation 3'te oynamadım çünkü.
Benzin depolarını patlattığında, yani sıktığında araba patlıyor mu acaba?
GTA San Andreas'teki gibi.
San Andreas'ta oluyordu. Türkiye'de de oluyordu. Pardon, Vice City'de.
GTA Türkiye ya. <laughs> Abi Caps Lock'la uçuyorduk, ne güzeldi. Hadi lan binin.
Cam kırık.
Ha, arabaya bineceğiz. Travelers.
Ama maskesini nerede çıkardı acaba?
Neden bu kadar uzun sürdü diyor. Sus ve devam et. <laughs> Polislerden kurtulduk mu? Abi polislerden bu kadar kurtulmaz lan. <laughs> Türkiye'de olsaydık var ya. Al işte bak.
Türkiye'de olsaydık o zaman ne bileyim FBI'yi çağırmıştılar. Türkiye'de FBI aynen.
Türkiye'de böyle banka yok zaten. Soymalık banka.
Var. Ama çok zor söylüyor.
Al işte adam öldü ya. <laughs> Çıkın gidin lan buradan. Abi adamlar çok çılgın. Şu anda araba süreceğiz. R2 ile ilerliyoruz. Sol stick'le zaten şey falan oluyor. Yön veriyoruz. L2 ile de frenmiş. Yol şu anda sol alt köşede gözüküyor. Gitmemiz gereken yol.
Map.
Gitmemiz gereken yer neresi? Ay çarpıyorduk. Al sokağı kapatmışlar.
Gidin.
Lan lan lan. Oh.
O arabanın şaftı kaydı.
Jesus.
Tekerleğe hiçbir şey olmadı ama.
İyi misiniz diyor.
Bu yaralanmadı ki.
Plana sadık kalın diyor. Michael ya. İş adamı.
Michael.
Muhtemelen bu videodan sonra bugün de yılbaşı serbestsiz. Ne oluyor? Al işte. Ay, Sarılı zaten başrol değildi. Muhtemelen büyük ihtimal ölecekti. Zaten gözünden vurulmuş baksana.
Lan Michael niye vurdular? Yok lan Michael ölmez. Michael başrol.
Kalbimizde yaşıyor. Michael ölmedi.
Kalbimizde yaşıyor. Trevor'a git diyor. Trevor da hayır diyor. Ölün lan diyor.
Bomba falan yok mu abi ya?
Hadi lan. Bak şu anda hep L2'ye bırakıp bir daha basıyorum, şey oluyor. Adamları direkt nişan alıyor. Ne oluyor lan? Her yerde düşman var.
Anlıyorum ki.
Oh! Tamam geçtik. Sonra anlıyorum ki bunlar gerçekten asla olmaz.
Evet.
Gel buraya.
Bir silahla asla bu kadar şey yapılmaz. Sonsuz şarjörü mü var bunun?
Gelirseniz ölür diyor.
Neyle öldüreceksin ki Allah?
Ya Michael'ı bıraktık ya yalnız. Bu da iyi polis. <laughs> Evet kaçtık şu anda.
İyi polis değil kanka, karısı o.
Hayır.
Değil mi?
Hayır. Hayır rehineydi lan.
Hı.
Evet şu anda ilk bölümü bitti. Mezarlıktayız şu anda.
Sen ne yapıyorsun bacı?
Kesin Michael'ın mezarı ha. Ama Michael ölmemişti. Michael.
Michael? Soy ismi Facebook'ta arayalım mı lan onun ismi?
Michael Townley.
Townley.
Her zaman iyi bir sivil değildi diyor. İyi bir koca da değildi diyor. Ama insandı diyor. İyi diye.
İyi diye. Michael nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik.
Aa Michael. Al işte.
Ah.
Mezarda kim var lan o zaman?
Michael ölmedi.
Zaten ölmedi.
Yüreğimde yaş. Yo, gerçek hayatta yaşıyor ki Michael. Oyunda pardon.
<laughs> Gerçek oyun. Michael Townley. 2004'te ölmüş kanka. Şu anda 2004'te geçiyormuş bölüm.
Gül attılar mezara.
9 sene önce diyordu zaten. Şu anda 2013 yıl. Ve oyun başladı.
Şu Five var ya, V. O olmasa o aynı Grand Theft Auto yazısı.
Ve
Vice'de de vardı. Ama bu kadar büyük ekranda değil tabii.
ama abi Vice City zaten bilgisayardan öğrendik. Evet.
GTA'yı ben.
Your son, James.
Oğlun James diyor.
He's a good kid.
İyi mi diyor.
A good kid?
İyi mi?
A good kid.
İyi.
Why? Does he help the fucking poor?
Neden diyor.
No.
Aa.
He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Kıçının üstünde oturuyormuş bütün gün. O şey yapıyormuş. Boş ver.
If that's our standard of goodness, no wonder this country Screwed.
<laughs> Ya şu o hakkında hiçbir şeyler demiyor. İyi şeyler.
What about me?
Michael'ın babası mı bu ne?
Hey,
Bilmiyorum. Psikiyatrist.
I didn't have
Çocuklar duymasında hiç psikiyatrist.
<laughs> Aynen. Kel bir de.
By the time I was his age, I'd already been in prison
Gözlüklü.
Her boku karışıyordu adam.
twice.
Tövbe tövbe.
Diyor ki oğlum yaşındayken iki kere başarılar kazanmıştım falan diyor.
I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
Takım. Şu anda bir şey anlamıyorum dediklerinden.
They got me right fucking here. The end of the
Paramı ver.
big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
Boşuna konuşuyorsun.
Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is
Bence.
Kötü bir hayat sürdüğünü falan söylüyor şu anda.
fucked.
<laughs> Double küfür.
All out.
Hepsini bırak diyor.
I think I just...
Bize bırak bırak bırak. O hikayeleri bırak.
<laughs>
<laughs> Ben o ne adı ne?
Well, I think that's all we
Psikiyatrist.
Psikiyatristin yerinde olmak isterim.
Sonraki
Saat başı para alıyor.
I guess.
hafta aynı zamanda diyor. Umarım diyoruz biz de.
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
time. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Embrace ne demek lan?
Whatever you say, Doc.
Doctor. Oo. Çıktı şu an. Abi böyle bir yerde yaşarım abi. Baksana. Bir yol, bir taraf sahil, bir taraf şehir.
Asfaltı yalarım.
Ama o uçaklar.
Tamam, ben niye böyle kötü kötü bir şey söyledim ki?
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi millete baksana abi, onlar hayat onlar yaşıyor lan.
Baksana ya.
Bizimkinde anca neyse.
Karıştırma.
Aynen karşılaştırmayalım, bizim ülkemi de seviyorum ben.
Aynen.
Bizim ülkemi.
Onlar Müslüman değil.
Ama abi bunlar yani boş ver ya, <laughs> anlatamadım şu anda.
Bir bakmak lazım.
Michael lan. Michael ilerliyor şu anda. Gözü kaydı. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Girmek yasak buraya.
Abi 1 liram var mı abi be? 1 lira.
Bana para ver.
Just how you feel.
Nasıl hissettiğini biliyorum diyor.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Tükürmüşler lan tırda yere.
Aa, Franklin.
Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Bertolt Beach House is?
Nerede Bertolt'un evi nerede der misin, söyler misin diyor.
Actually, yeah.
Biliyormuş bu da.
It's that house right there, with the yellow stairs.
O sarı merdivendenmiş.
Yeah. Now, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner?
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
Tamam lan sus.
<laughs> Hep söyledi lan adam.
This shit is legit business.
Legit? Oh yeah, I forgot, huh?
Legit.
401ks, tax returns and all.
Mecit.
Right.
Mecit Ekim.
You the one all pumped up on doing this business.
Bir ev arıyoruz şu anda arkadaşlar.
I'm getting my money in the hood.
Abi niga falan diyorlar. Niga çok güzel bir söz lan.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs?
Cool ne?
Cool, havalı.
Whatever, homie.
O orada ya. Aa, çöpleri karıştırıyor.
Whatever homie. Abi kaktüs.
This the spin knot right here.
Allah korusun.
Boy Simeon wasn't bullshit.
Man, get your ass in there. You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody.
<laughs> Bu kadar küfür edemem lan ben ha.
Oh, come on.
Ne yapıyoruz şu anda?
Damn.
Şu anda ilerliyoruz.
Got the bank.
Ay kedi.
Yeah.
Kedi.
And all this
Kara kedi
Ne yapıyorsun?
bad credit.
<laughs> Kedi öldürdük.
öldü. Ayağında bu kış
Koş. Oo, araba kesin alacağız.
Come
Babana gel. Hangisi kanka?
you want, nigga?
beyaz.
Beyaza binelim. Hadi lan, niye koşmuyorsun?
You always was old choosy motherfucker. Balling hard with the drop top, huh?
Arkadaşlar şimdi araba sürme şeylerini öğreneceğiz.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster.
Sağa basılı tutarak o şeyleri falan ayarlıyormuşsun.
Hit me on the speakerphone.
Al kanka sen oyna.
Ver.
Oh, it's like that, nigga?
Evet, şu anda Ali Ekber oynuyor. Kanka araba sürme şeyleri Watch Dogs'a göre karşılaştıralım mı?
Evet. Şu an
Sence nasıl yani arabayı sürdüğümüz, özellikle araba sesleri falan
araba sesleri güzel toplayacağım.
yani Watch Dogs'dan biraz daha iyi.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't
Hem de yani arabalar Watch Dogs'a hiç çizilmiyordu abi. Şimdi arabalar
Watch Dogs'la gidiyordun. Dön, dön, hadi hadi.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
GTA 6'de falan arabaya çarptığım hiçbir şey olmuyordu ya. Onun gibi bir şeydi. Ama burada yani çiziliyor.
Aynen aynen. Hayır, bindiğin arabaya hiçbir şey olmuyordu.
Aynen.
Çekil, inip döveyim mi ne olur?
Yok boş ver boş ver. Bir sağa basılı tutalım şey kapanıyor mu diye olmadı kanka. Adamı kaybedeceğiz şimdi. Yani biz ne yapıyoruz şu anda? Niye bu arabaları çaldık?
Amacımız ne? Amaçsızız biz.
İyi drift kanka. Oh.
Tamam da ben L1 ile yaptım ama bunu. Şey L2 ile pardon. Dön dön dön.
Şimdi ne diyor? Ha, burada FPS'den çık kanka ha. Havada arabayı kontrol etmeyi öğretiyor şu anda.
Evet, ben şu an arabanın neyse.
Havadayken L stick ile arabayı kontrol edebiliyormuştu böyle havada.
Arabayı öptüm.
Jesus.
Damn, dog, how much we getting for these repos? I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
Abi o değil de araba gitti.
Man, there's enough bad credit going around, homie.
O nasıl sürüyor?
Like it's an endless supply in this fucked
Hiçbir şey olmuyor arabaya.
Aynen.
up ass country.
Adam profeş.
Prof.
I'm schooling your ass, boy.
Yeah.
Yemeğini ye.
<laughs> Arkadaşlar bir haber okudum. Adam GTA 5'e gitmiş, yemek yemiş, arabayı orada bırakmış, hiçbir şey ellememiş. Geldiğinde her yer patlamış böyle. Nasıl olmuş sence?
Bence mi? O arabayı bıraktığı için ne bileyim.
Ha.
Araba sıcağa dayanamamış, patlamış.
Abi hayır hayır hayır. Arabayı bırakmış, hiçbir şey yapmıyor bak kendisi. Orada da şey olmuş işte. Birkaç araba birbirine çarpmış, tartışmışlar falan, kavga falan çıkmış. Kavga çıktıktan sonra işte birbirlerine girmişler. Bir tane araba patlamış, hepsi de patlamış. Çocuk geldiğinde gözlerine inanamamış. Abi şehir yaşıyor diyorlar. Gerçekten yaşıyor yani.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Ne diyorsun?
Kızıyoruz trafiği karıştırdığı için.
I let something flow through your ass.
Dog, I ain't just showing dog.
Arabalarda eşek mi? Ne yapacağım şimdi?
Polisler.
Oh shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Shit motherfucker.
Whatever, you explain that shit.
Kaçacağız mı polislerden?
I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Serbest miyim?
Aynen. Ya polisten kaçacaksın şu anda, serbestsin.
Çekil.
Sağa gir şuradan ha. Tamam. Polislerden kaç görevi. Ama serbestçe kaçıyorsun.
Kasıyorsun.
Kasma. <laughs> Abi FPS düştü şu an yalnız. Neyse. FPS modunu aldık şu anda. Kaç kanka kafana göre. Ah, ah, çarpmasaydık bak.
Yani aynen.
Ne güzel şey oluyordu işte, aksiyon. Aa, bu da iyiydi bak. Buradan kanka sağa gir bence, çünkü solda polis var. <laughs> Ya panik yapma.
Ya.
Tamam, şu anda seni arıyorlar. Şuradan geç, şuradan dümdüz git. Tamam.
Çıkayım buradan. Evet, araba şu an ağlıyor. Ses geliyor. Nereye giriyor?
Dur bekle. İlerle ilerle ilerle. Buradan değil, burada polise doğru gidiyorsun şu anda. Polis senin arabayı kesse.
Neyse.
X'e basılı tutsana kanka bir ilerlerken. Ah, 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 şuradaki rampa anlasana kanka.
Aynen öyle yapacağım.
Geri git bak, bunu yaşayalım bak. O değil de polisler hala bizi arıyor.
Ay, hayır, arasın arasın. Polis beni bulsa da atlayacağım orada.
Heh tamam. Bıraktılar.
Var mı?
Aramayı bıraktılar da. Yamuk girebilecek misin oradan?
Girerim. Geri geri gider tekrar gelirim.
Geri geri git.
Kaykayınız nerede oğlum sizin?
Geri git şimdi. <laughs> Abi öyle değil lan. Neyse neyse, yoluna devam et.
Dedim Allah. Bir kere yapayım bari.
Sağdan. Abi ben dedim buradan uçacaksın.
Öyle yapacağım.
Abi geri git, ta geri böyle mi uçacaksın? Kaykaycı gibi.
Ve <laughs> hiçbir şey olmaz. Ah be hadi.
Evet.
Ha, şu anda ters döndük. Ha düzeldi. Nasıl düzeldi lan? Kapı da gitti yalnız. Ha, şuradan bir yerden çık. Ha şuradan. Arabayla parka girmişiz, haberimiz yok.
Oy köpek. Öldü.
Yazık köpek. Ölü köpek.
Bu arkadaşımız yıllardır burada ama bu köpeğe böyle davranması beni çok etkiledi. Kendisine defalarca söyledim. Neden böyle bir şey yaptın dedim.
Lan.
Oha!
Lan lan lan.
Adamın köpeğiydi galiba.
Pardon abi, hakkını helal et.
<laughs> Sağdan evet. Hemen buluşma yerine gidiyoruz şu anda. Buluşma yeri derken yani iş gibi bir yer. Dealership neydi unuttum. Ne yapıyorsun sen? <laughs>
Ya buradan gireceğiz sandım.
Hayır hayır, düz devam. Abi bir ara Amerika'ya gitmek isteyenler için bir şey yaptım. Ya Amerika'ya ben de istiyorum da. Oha. Şey yaptım.
Bu kadar.
FPS'yi aldım kanka. Düz yolda yürüdüm böyle. Abi çok güzel. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi videonun sonlarına doğru yaklaştık.
You neo-Nazi. Hey, you are all the same.
İlk video için bu kadar yeter. Franklin'le Michael olduk. Trevor şu anda ne yapıyor onu bilmiyoruz.
Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word. That's not cool, man.
Abi zenciler ya.
I don't say that.
You fucking right. You better keep it right, because this man right here business culturally.
Düşünsene. Abi Franklin var ya, bence bunlar serseriler.
That I could not have said better myself.
Baba parası yok.
But seriously, maybe he's not a racist.
But seriously. Türk lan bu.
I don't think that he
Ne?
<laughs> Türk.
is man enough for a car like this.
Ne alaka?
R'leri bastırıyor ya.
Wait a second.
<laughs> This guy right here, get him a hybrid.
Sırrı.
That's a real man's car.
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate.
Lamar.
I understand.
Biz Franklin, yanımızdaki de Lamar.
Abi dövme yaptıranlar şey gibi duruyor ya, böyle psikopat gibi duruyor.
Aynen.
Ama bu
Look, man, I gotta go.
<laughs> zencilerde doğuştan dövme var.
İsmail.
I'm out. I'll holler at you, homie.
Best part, man.
Oo.
Eve gidiyoruz şimdi.
Arabanın şaftası kaymış.
Bu arabayla mı? Oha, arabanın içini sökmüşüz.
Sure, okay.
How about we fall through, huh?
Bu arabaya bineceğiz şimdi.
Sağdakiyle.
Gel lan Lamar.
Ay ne yapıyorum ben? Kendimden geçtim.
Şimdi ev yolu. FPS'de mi gidelim, normalde mi?
Normal. Ya FPS FPS. Oyunun maksadı zaten FPS.
Hani PlayStation 4'ün farkı 4'ün.
This chump change. How I'm gonna knock a thang grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas I
Şu anda ben oynuyorum.
Who you trying to Press.
Your auntie Denise.
Evet, bunu yapmasaydın olmayacaktı.
Gel lan buraya.
Nigga, she got ass.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Şşt. Gel buraya. Döverim seni bak.
Silah yok mu?
Silah yok kanka. Şu anda kaç paramız var? <laughs> 78 dolarımız var. Ama oyunu aldığımızda 500 bin dolar verdi.
She grown, yeah.
Franklin'in skill'lerini görmek için yeteneklerini. İyiymiş. Ama sağlığı azmış, uçması azmış. Ateş etmesi de azmış. En önemli şeyler.
Grown into a fucking idiot.
Abi en iyi Trevor falan diyorlar.
Yeah,
Oo, kırdı.
Ne yapıyorsun abi sen?
she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Oo.
Trevor'ın uçuş yetenekleri falan çok iyi falan diyorlar.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Uçuş yeteneği ne ya?
Flying. Uçak sürme.
Hı.
Uçmak ne geliyor uçmak deyince aklına?
Ne bileyim. Uçmak deyince uçmak geliyor. Hezarfen Ahmet Çelebi geliyor aklıma.
Ben Ankara'ya uçacağım. Aa, uçakla git. <laughs> Bura bizim ev mi?
Watch out, fool. Man, shit, it's good to be.
Aa, bizim ev. Ha, ev merak ettim ha.
Kaç yaşındayız lan? Bizim evimiz mi var?
Man, fuck you.
Yok.
I'll see you at
Annemizle falan yaşıyoruzdur.
I mean, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got bitches on your dick.
Bu havada niye bot giyiyor acaba?
Ye.
Better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
Ye. <laughs> Adam rap yaptı. <laughs> Küstü mü lan bize? Saçın falan kötü dedi. Berbere gidip saç yaptırabiliyormuşuz.
Y'all telling me?
Ha, ektirebiliyoruz.
We living on top of each other and it ain't right.
Her GTA'da oluyor.
Shoo! Shoo! Get on out of here.
Annemiz mi lan?
Okay, baby.
Ne biçim anne lan bu? Oğlum evde niye ayakkabı?
Boy, don't be listening.
Ya bir yerde okudum, onların evleri sokakları kadar temiz olduğu için ayakkabı giyiyorlarmış. <laughs> Evet, burası da bizim odamız. Odaya bak lan.
Biz böyle poster assak evlatlıktan reddederler bizi.
Aynen. <laughs> Babam <laughs> insanlıkla. Odamı hafiften temizleyeyim bak, geri kalan her şey şey gibi. Dağınık, bir tek bunu düşünüyor. Kıyafetimizi buradan değiştirebiliyormuşuz. Kokuyoruz lan biz.
Ne güzel kokuyor lan.
Evet, şimdi gidip o görevi tamamladık. Franklin ve Lamar. Continue diyelim. Şimdi ne yapalım? Müzik de açabiliyor muyuz lan? Neyse. Biz uyuyalım bir.
O kadar değil.
Oo. Lan üstünü ört lan, ben üşüdüm lan senin yerine.
Çünkü o da soğuk kanka.
Yeni bir slot yapalım bakalım.
Oo, 328 liramız oldu.
Ha. Para mı geldi?
Evet. Kim veriyor acaba bu paraları?
Berbere gidelim. Gökten zembille kanka. Kalk. Kesin gece. Bir kıyafetimizi değiştirelim.
Bir aynaya baksana, kendini görebilecek misin?
Ne haber lan? Şşt.
Burnu çok küçükmüş kanka.
<laughs> Abi bu nasıl burun lan? <laughs> Ne gülüyor bir de.
Salak. <laughs>
Tişört bakalım. Yok lan.
Kekola.
Hoodie. Hoodie.
Ha bu güzel.
Hangisi?
Bu.
Bu mu?
B bu. B bu.
Ben. <laughs> Neyse tamam bu olsun.
<laughs>
Şapka. <laughs> Şapka yok. Ayakkabı. Hangisi?
Dızo. Bu da bu olmasın.
Bu mu?
Bu.
<laughs> Keko tarzı.
<laughs> Keko style'da. Tops ne ya?
Oo.
Oo.
Neyse abi adam basketçi.
Bir şeye baksana. Pantolon. Pantolon.
Gözlük diyor, gözlüğü yok.
Fakir.
Outfits.
Süt çocuğu.
Neyse böyle iyi. Şimdi biraz eve gidelim. Evi tanıyalım biraz.
Aa, Illuminati.
Karı.
Kanka duvara bak.
Aa.
In a town full of alien adults dressed as zombies and entertainers dressed as cartoon characters, it takes something to really catch people's attention.
Bu kim? Annemiz. Bu kim? Televizyon. Aa, oturabiliyoruz. Televizyon mu izliyoruz şu anda? Anne. Kanal değiştirmek için.
Oha lan.
<laughs> Oha. Sigara içmek için bizi seçin. Oha lan, sigara içiyor kanka. Annemizin yanında. <laughs> Abi bunlar tam şey ha. Psikopat. Oh, tüttür pampa. <laughs> Kanalı değiştir. Bu kadar mı? Bir fırt çektim gidiyorum. Hadi güle güle anne. Lan anne yok.
Anne.
Bu neydi şimdi? Bak, abi sarhoş olduk.
Niye ki?
Sigara içince sarhoş mu oluyor?
Kafamız güzel.
Hiç bilmiyordum. Böyle yatak odası, çok özele girmeyelim.
Annemiz nerede?
Abi benim bak buradan çıkamıyoruz işte, görüyor musun? Arka kapıdan. Aynen ha, annemiz nerede?
Buzdolabına baksana.
<laughs> Neyse burada videoyu bitirelim. Şöyle çıkalım. King Los Santos. Evet arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben de Ali.
Bugün GTA 5 ilk bölümde karşınızdaydık. Yeni bölümler çekeceğiz. Şimdi bu video bittikten sonra muhtemelen bütün oyunların videosunu teker teker çekeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beklemede kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basıp yorum yapmanız bizim için çok önemli biliyorsunuz.
Her video söylüyoruz.
Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.